Safranbolu Ahi Evran Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri bu kez sadece üretmek için değil, gönüllülük faaliyeti için bir araya geldiler. Mobilya ve İç Mekân Tasarımı Alanı öğrencileri Safranbolu Gençlik Merkezi'nde gençlerin birlikte eğlenebileceği Cornhole oyununu tamamen gönüllü olarak üretiyorlar. Bu proje bir oyundan çok daha fazlası, birlikte çalışmanın, yardımlaşmanın ve gönüllülüğün anlamını taşıyor. Her çekiç darbesinde, her fırça dokunuşunda gençlerin emeği, sevgisi ve paylaşma isteği var. Çünkü gönüllülük, karşılık beklemeden üretmek, başkalarının mutluluğuna katkı sunmak demek. Ahi Evran'ın eli açık, gönlü açık insan anlayışıyla hareket eden bu öğrenciler, ürettikleriyle sadece bir oyun değil, bir iyilik köprüsü kuruyorlar.
Safranbolu Gençlik Merkezi aracılığıyla yürütülen bir proje kapsamında parkurlarda kullanılmak üzere Cornhole oyununu öğrencilerimizle birlikte yaptık. Burası Ahi Evran Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Mobilya ve İç Mekân Tasarımı Alanı. Daha önce görüntülerini izlediğimiz oyunu burada birebir olarak üretimini gerçekleştirdik.
Ürünümüz tamamen ömrünü tamamlamış sıralardan üretilmiş olup geri dönüşüme kazandırılmış.
Bize gönüllülüğü tek kelimeyle anlatır mısın?
Gönüllülük fedakarlık demektir.
Karşılık beklememek. Yardım etmek.
Cömertlik demektir.
Karşılık beklemeden bir şey üretmek sana ne hissettiriyor?
İnsanlığa ve geleceğe faydalı olduğumu düşünüyorum.
Bu oyunu oynayacak çocuklara ne söylemek istersin?
Vakit geçirsinler ve oynadıkça bizi hatırlasınlar.